Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PS5 güvenli mod nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. PlayStation 5'te güvenli modu etkinleştirmek için aşamalar vardır. PS5'in sorun giderme ihtiyacı olması durumunda ikinci bir bip sesi duyana kadar buradaki güç düğmesini işte yaklaşık 7 saniye boyunca kendiniz basıyorsunuz. Bu şekilde güvenli modu açabilirsiniz ya da işte bu güvenli mod için bazı seçenekler karşınıza gelecek. Onlara da tıklayabilirsiniz. Bu şekilde güvenli modun aktifleşeceğini sizlere PlayStation 5'te söyleyebiliriz. Bu modda işte bazı ne diyelim adımları uygulayarak sorun gidermeyi yapabilirsiniz. Güvenli mod genel itibariyle bu işe yaramaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.